Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu bu gördüğünüz çizgi kemerli ve yarı kabarık çizgi kemerli taşım. Şimdi önceki videomda, yani önceki bir videomda göstermiştim, çizgi kemerli taşlarım vardı. Ne olduğunu anlatmıştım. Kabarık olmayan belli bir şerit halinde taşın etrafında e, dönen çizgiler içeriyordu. Farklı bir renkte. Şimdi bu o taşım. Yani çizgi kemerli taşım. O taşa göre yani şöyle göstersem netlerse. Bakın ince beyaz bir şerit geliyor. Şuradan ilerliyor. Buradan devam ediyor ve burada bir dakika şöyle kendini bozmadan devam edip böyle geliyor. Yani dağılma yok. Birleşiyor sonuçta. Çizgi kemerli bir taş. Bu arada çizgi gri renk, şunlar toz pembe, açık toz pembe bir renk. Şu ten rengine yakın. Tamam mı? Şimdi bu çizgi kemerli. Bu yarı kabarık çizgi kemerli bir taşım. Şimdi bakın. Bunda taşla aynı hizadaydı çizgi kemer, tamam mı? Bunda öyle değil. Bunda hafif kabarmış bir taş. Kabarmış bir kemer var. Şöyle yukarıdan gözüküyor. Böyle geliyor. Taşla aynı hizada değil bunlar. Fakat çok da yukarıda değil yani. Kabarık kemerli olan taşların yukarıda kalıyor bayağı, yani belli ediyor kendini. Bu o kadar yukarıda değil. Tam hizasında, hafif yukarısında bir de kabarıklar var. Yarı kabarık çizgi, çizgi kemerli taşım bu da. Şimdi gelelim diğer özelliklerine. Çizgi kemerli taşlarım pürüzsüz. Yani yalan yok. Önceki videomda da göstermiştim. Onlar pürüzsüzdü. Ee, şey hariç, şu hafif ortada olan yeşilimsi morumsu bir tane vardı ya. Ortası kalın olan. İşte o bunun gibi pürüzsüz. Diğer ikisi çok pürüzsüzdü. Bu onunla aynı eşit derece pürüzsüz. Yani çok ne çok pürüzsüz ne de çok pürüzlü. Orta. Bu da öyle. Buna geliyoruz. Bu kabarık kemerliden, yani yarı kabarık çizgi kemerliden. Şöyle geliyor. Bu arada kabarık olması çiz-, şeyi belli ediyor. Anlayın, e, pürüzsüzünü belli ediyor. Kabarığı çok pürüzsüzse ya tam zıttı oluyor ya da eşit oluyor ama çoğunlukla tam zıttı oluyor yani. Eğer kabarığı pürüzsüz oluyorsa dışı pürüzlü oluyor. Dışı pürüzlü olup dışı pürüzlü oluyorsa, ama dışı pürüzsüz oluyorsa kabarığı pürüzlü oluyor. Ve bunun da dışının sadece şu kısmı pürüzlü, şu kısmı pürüzsüz, kabarığı ise orta. Yani pürüzlü olan kısımda pürüzleniyor, buraya geliyor, pürüzsüzleniyor. Evet. Bu hem e, çizgi kemerli videomdu hem de kabarık kemerli videoların, kabarık kemerli taşların videosuna bir geçiş videosuydu. Çizgi kemerli, yarı kabarık çizgi kemerli. Sonraki videoda da, yani sonraki gelecek olan videoda, hemen sonraki, yani ne zaman geleceği belli olmayan ama sonraki bu, bu kategoride olan videoda kabarık kemerlilere geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.